Bu ülkenin ekmeğini yiyip ülkesine sahip çıkmayan tüm şerefsizlere lanet olsun. Milletleri sevgi ve inançları ayakta tutar. Milletleri birlik ve beraberlikleri ayakta tutar. Milletleri imanları ayakta tutar. Devletleri kaos yıkar. Devletleri ihanet yıkar. Devletleri nifak yıkar. Devletleri bölünme yıkar. Öyleyse herkesin önceliği olacak. Herkesin öncelikli görevi vatanı, milleti, devleti, dini, İslam'ı yaşatmak ve yüceltmek olacak. Kimse siyasi rant uğruna inançlarından taviz vermeyecek. Kimse üç beş oy uğruna hainlerle işbirliği yapmayacak. Kimse emperyalizmin uşağı olmayacak. Herkes tarihe bakacak, geleceğe yön verecek. Böyle davranmayanlar var mı? Var tabii. Lanet olsun onlara. Yuh olsun. Türk'üm diyemeyen, Müslümanım elhamdülillah diyemeyen, vatan bölünmez diyemeyen, bayrağa selam duramayan, şehidine saygısı olmayan, aynı zamanda Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği yapan, Türkiye'yi bölmek isteyen, geçmişine küfreden, geleceğimizi karartan hainlere. Öte yandan ihanete göz yuman, zulme boyun eğen gafillere, velhasıl bu ülkenin ekmeğini yiyip ülkesine sahip çıkmayan tüm şerefsizlere lanet olsun, yuh olsun. Davran ey Türkoğlu, davran artık. Elde ne harcanacak Rumeli, ne Macar ülkeleri, ne Suriye ve Irak, ne Filistin ve Mısır, ne Trablus, ne Tunus ve Cezayir, ne de Kırım ve Kafkas kaldı. Elde kalan son vatan parçasıdır. Son vatan parçası. Koskoca bir imparatorluktuk. Üç kıtaya hükmediyorduk. Sonra gerileme ve çöküş yılları başladı. Ve elbette yaşanan acılar da çok büyük oldu. Yaşadıklarından ders çıkarmayan milletlerin sonu hüsrandır. Ders alalım. Gelin o gerileme ve çöküş döneminde yaşanan acı manzaraya birlikte göz atalım, hafızamızı tazeleyelim. Derin uyku. Her gün saldıran düşmanların önünde gerileyen ordular, her gün devrilen kale burçları üzerinden yere düşen bayraklar, bırakılan ülkeler ve iki yüz yıldan beri durmadan devam eden göçler. Açlıktan, soğuktan, bakımsızlıktan perişan olup giden göçmenler. Her bozgundan sonra bir müddet yas ve onun uyandırdığı tesirle bazı hareketler. Fakat çok geçmeden yine derin bir uyku ve vurdum duymazlık. Bu uyku hali ve çaresizlik devam ederken Fransız, İngiliz, İtalyan, tüm Haçlı Batısı koca Osmanlı toprağını leş kargaları gibi yağmalıyor. İşte böyle bir karanlıktan yeni bir aydınlık doğdu. Böyle bir karamsarlıktan yeni bir umuda yürüyüş başladı. Büyük Uyanış.
Türk'ün büyük uyanışı ve İstiklal Savaşı. İmanını kaybetmiş kimselerin akıllarına sığdıramadığı mucizelerden sonra işte büyük zafer ve kurtuluş. Bundan sonra da hür ve bağımsız Türkiye. Aradan onca sene geçti. Maalesef bugün vatanımız yine tehdit altında. Özgürlüğümüz yine tehdit altında. Ve buna karşın milletçe yine vurdum duymazlık ve uyku halinde. Etrafta ve kapımızın önünde büyük tehlikeler ve belalar eşinip duruyor. İfritler ve canavarlar ıslık çalıp duruyor. Ama şu iyi bilinmelidir ki bundan böyle Anadolu'dan başka gidebileceğimiz, sığınabileceğimiz bir yer yok. Bu sese kulak verilmelidir. Bu yüzden vatanı sevenlerin sesine kulak verilmelidir. Ne diyor yürekli vatan sevdalıları? Davran ey Türkoğlu, davran artık. Elde ne harcanacak Rumeli, ne Macar ülkeleri, ne Suriye ve Irak, ne Filistin ve Mısır, ne Trablus, ne Tunus ve Cezayir, ne de Kırım ve Kafkas kaldı. Elde kalan son vatan parçasıdır. Son vatan parçası. Bir bozkurt gibi davran, gayrete gel. Çalışmaya koyul. Eski günler yeniden doğsun. Zafer ve şan bayrakları ufuklara doğru yeniden açılsın. Her şeyin üstünde büyük Türkiye, bizim bahtiyar Türkiye'miz yükselsin. Yıkın siyaset putlarını, kırın emperyalist zincirleri, boş verin gündelik siyasetleri. P K K, P Y D, FETÖ ve bunlar gibi zincirin kirli halkası olmayın. Vazgeçin iktidar olma uğruna hainlere kuyruk olmaktan. Esir bir ülkenin zavallıları olmak yerine özgür Türkiye'nin onurlu evlatları olmaya çalışın.